Beş yıldır parçası olmaktan gurur duyduğum sınıfım. Sözlerime bu ailenin en büyük temel taşlarından, en büyük destekçimiz, en sevdiğimiz hocalarımızdan Arzu hocamızın sözleriyle başlamak istiyorum. Siz efsane bir sınıf olacaksınız. Arzu Hoca haklıydı. Korona ile geçen bir yılı saymasak bile öyle güzel işler yaptık, öyle güzel anılar biriktirdik ki, öyle güzel bir sınıf olduk ki, aslında sınıf olmanın, birlikte olmanın ne demek olduğunu herkese gösterdik. Aman beş yılda nasıl okunur canım, bitecek mi bu okul, beş yıl öf diye başladığımız bu serüven aramızdaki güçlü bağ sayesinde öyle hızlı geçip gitti ki hiç kimse nasıl olduğunu anlayamadı. Bu geçen süreçte öyle güzel işler yaptık ki tam manasıyla bir aile olduk. İyisiyle, kötüsüyle, eğlencesiyle, kavgasıyla, gürültüsüyle, mutluluğuyla, her şeyiyle tamı tamına bir aile. Kimimiz bu ailenin haylaz çocuğuydu, kimimiz geçimsiz abi ablasıydı, kimisi derleyicisi toparlayıcısı annesiydi ve kimimiz de birleştiricisi babasıydı.
Görüyorsunuz. Böyle davranıyorlar.
Şarkı söylüyordunuz, ben video çekiyordum. El sallayın.
İrem gülümse.
Bağlarının asla kopmamasını dilediğim bir kör düğüm misali bağlı kalmasını temenni ettiğim bu ailenin bugün ayrılık günü. on bir yıldır yürüttüğüm başkanlık vazifesinin sizin gibi harika bir sınıfla nihayete ermesi beni ziyadesiyle memnun ediyor. Hepinize bu zamana kadar bu sınıfa kattığınız değerlerden ötürü teşekkür ederim. Allah hepinize üniversite hayatlarında da sizin gibi harika insanlarla karşılaşmayı nasip etsin. Ömür boyu başarı ve mutluluk sizinle olsun. Sizleri çok seviyorum. Her daim yanınızda olduğumu lütfen unutmayın. Sınavda hepinize başarılar dilerim.